Edirne'de Meriç ve Ergene nehirlerinin birleştiği köylerde birçok tarım arazisi su altında kaldı. Su seviyesinin yükseldiği alanlarda kayıkla gezen köy halkı şaşkınlığını gizleyemedi.
Edirne'de son günlerde etkili olan sağanakla birlikte Meriç ve Tunca nehirlerindeki su seviyeleri geçen yıla göre 4 kat arttı.
Bu ne ya? Her taraf su maşallah be. Ali Babakan be. Vay aslanım benim be.
Nehir kıyılarındaki işletme sahipleri olası taşkına karşı önlemlerini aldı. Devlet Su İşleri'nin Ergene Nehri için turuncu alarm uyarısı da sürüyor. Kaynağını Bulgaristan'dan alan ve Edirne'den de geçerek Saros Körfezi'ne dökülen Meriç Nehri'nin su seviyesinde de artış yaşandı. İpsala ilçesinde bulunan debi ölçüm istasyonunun verilerine göre pazartesi günü 356 metreküp bölü saniye ölçülen debi bugün itibariyle 1210 metreküp bölü saniyeye yükseldi. Meriç Nehri'nin Edirne'de kent merkezi ölçüm istasyonunda ise su seviyesinde düşüş gözlendi. Tunca Nehri'nin de düşüşle yatağında akmaya başladığı görüldü. Su seviyesinin yükseldiği alanlarda kayıkla gezen köy halkı şaşkınlığını gizleyemedi.
Bu ne ya? Her taraf su maşallah be. Ali Babakan be. Vay aslanım benim be.